Evet, hepinize merhaba. Evet, bugün Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, son günlerde aktif video atamıyorum. Yani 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 aktif kanalın aktifliğini bozmuş olabilirim. Ama siz kanalıma abone olursanız, hatta arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Yarın on altı otuzda bir canlı yayın yapıyorum. Hayatımda ilk kez bir canlı yayın açacağım. Size söz veriyorum. Ama bu videoya güzel bir like ve eğer arkadaşlar yani on altı otuzda yapacağım canlı yayın ilgi görürse bir tane daha yapacağım. Söz veriyorum. Ve bu videoya sizden güzel bir like sayısı bekliyorum. Hadi bakalım. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unut unutmayın. Benim bu videoları yapmam yaklaşık neredeyse yarım saatimi harcasa da sizin yaptığınız, sizin, sizin, sizin yaptığı, sizin like atıp abone olmanız bir saniyelik şey ve bir kere yaptığınız şey. Neyse, like'ını attın mı? Attın, atmanı bekliyorum şu anda. Attın mı? Attı herhalde. O zaman biz başlayalım. Hemen yeni etkinlik, yeni etkinlik gelmişler. Teklif teklif gelmiş. Bakın ne diyor. Her biri yüz kırk dokuz elmas. Yani bütün hepsi yüz kırk dokuz elmas. Mesela bu yüz kırk dokuz, bu da yüz kırk dokuz, bu da yüz kırk dokuz olarak gelecek. Bu da yüz kırk dokuzmuş. Bu da yüz kırk dokuz.
Time to take care of the weeds.
Yani hepsi yüz kırk dokuz. İki tane taşım var. Şimdi diyeceksin ki lan oğlum sen iki taşı nereye harcadın? Sen o iki taşı nereye harcadın diyeceksiniz kesin. Tamam, nereye harcadığımı göstereyim. Taraya gelelim. İşte Tara'nın bu skinini harcadım. Bu skinin değeri otuz dokuz elmas. Ben bu skin'i otuz dokuz taşa verdim. Tara'nın da şu anda en çok skin olarak savaşçı Tara. Gördüğünüz gibi. Normal Tara, mavi, mavi Tara ve sokak ninjası Tara. Rastgele kostüm buldum. Evet, rastgele. Şimdi isterseniz bir maç atalım. Mağara arasına girsem. Yok, sıkı tutuş. Tarayla geldim. Allah sakin ol, sakin ol, sakin. Daha bir vuruş yapamadan öldüm. Bana neden gene mesaj geldi. Abi gitme ya. Abi videodayım. Arkadaşlar görüyorsunuz benim suçum yok. Videoda internetim gitti.
Gol. Keşke benim internetim gidiyor benim. Parayla girdim bakalım. Tamam aldım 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 aldım. Tap tap. İki kişi kesmişim ha tap. Giriyorum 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 giriyorum. Gole gidiyorum. Giremiyorum giremiyorum. Kaç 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 kaç. Üç kişi birden bana dalıyor. Tamam. Çektim. Tamam Edgar öldü, Edgar öldü. Of. Neyse Edgar öldü. İşte bu. Tamam Carl Reis aldı ikisini de. Geliyorum lan. Gol oldu hadi. Hadi gol olsun. Gol. Hadi. Hadi gol oldu. Olmadı. Gel gel. Al. Çektim çektim. Olay kaçıyor kaç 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 kaç. Canım çok azaldı, canım çok azaldı, canım azaldı. Gel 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 gel. Tamam uzaktan vurdum vurdum vurdum. Attım. Çektim çektim. Ama çekmem işe yaramadı çünkü aldı adamlar. Neyse hadi kal. Sana güveniyoruz. Gol geldi mi? İşte bu. Zeynep iki bin on iki gol atar. Helal olsun be. <laughs> Arkadaşlar farkında mısınız? Edgar sürekli atlıyor ve sürekli biz Edgar'ı alıyoruz. Tam tam hayır. Yanlış yere attım ultiyi. Hayır hayır. Gol olmayacak. Gol değil hayır. Evet. İnternetim geri gitti. Kesin oldu. Astı. Hay ben internetime püh yapayım. Cidden püh yapayım derim telefona tükürdüm. Evet gördüğünüz gibi rastgele skin olarak mavi tane seçildi. Mesela ben şimdi tek kostüm seçildi diyelim. Tamam. Gördüğünüz gibi şu anda durumuma bakıyorsunuz. dokuz bin altı yüz altmış bir kupa oldum. Görevler de gelmiş. Hedefimiz arkadaşlar on bin on bin kupaya ulaşıp Stu'yu almak. Cidden Stu'yu çok istiyorum. Ve hesabımda yirmi altı saati var. Ve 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 gördüğünüz gibi kesin maxlanmak üzere. Adam on seviye ve bin iki yüz yirmi altı güç puanı var. Yani adam maxlanmaya yaklaştı. Gördünüz. Durum böyle.
Neyse. Gördüğünüz gibi maşallah sekiz yüz elli yedi tane eşya parçam var. Gördüğünüz gibi takın. beş yüz yirmi bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane karakterim yirmi rütbe oldu arkadaşlar. yirmi rütbe en yakında bu karakterim de var.
Stand back. Trained professional here.
Bu arada diyeceksiniz ki oğlum senin kulübün kulübüm yok arkadaşlar.
Stand back. Trained professional here.
Hatta göstereyim size şuradan, kulübüm yok. Ama Nalan bana diyor ki, yani benim arkadaşım var. Nalan'ı tanıyanlar bilir. Arkadaşım Nalan yarın bir kulüp açacak. Kulüp açtığında ben kulüp, kulübü bana söyleyecek. Ben de o kulübe katılacağım. Gelenler gelsin. Gelmeyenler de tüküreyim. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşım bu. Ve onun da kulübü yok. Neyse. Arkadaşlarımdan da on birinci sıradayım. Normalde dördüncü falandım ama bayağı bir kişi gelmiş ve geçmişler. Zaten en yüksek kupada da Pro Basit. Adamın da maşallah elli bir karakteri var. Şimdi kimleri yok? Ne, ne? Kimleri yok mu merak ettim. Bakın ama şöyle bir şey var. Şimdi görüyorsunuz. Adam yirmi bin, yirmi üç bin doksan kupada. Dur en altı gelelim. Adam yirmi üç bin doksan kupada. Bellesi on bir rütbe. <laughs> Pası bakın bellesi yüz altmış altı kupa. Pası iki yüz on altı kupa. Gördüğünüz gibi. Ve biliyorsunuz ki benim adım, dur, hadi aşağıya. Benim bellem iki yüz otuz üç kupa ve bazım da dört yüz otuz beş kupa.
The Gold Arm Gang says hi. I die, people stay alive.
Hadi arkadaşlar.
Don't touch my stand back. Trained professional here.
Hadi lan. Hepsi isterim tekli hesaplaşma bağır arası. Biliyorsunuz. Ben ben korkmam, sadece sinirlenirim. Evet. Ben hiçbir şeyden korkmam. En kötü sinirlenirim.
Resuscitation is my vocation.
Bu arada, aa, bu arada evimi tanıt, evimi merak edenler vardır. Evet ya abi, şey, hayır hayır hayır. Hayır bak, hayır hayır hayır, internet gitti. Gitti internet, hayır sana ihtiyacım var. Gel gel. Allah. Adamı aldım. Aşağıda hayır. Kaç kaçıyorum kaçıyorum kaç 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 kaç. Yanım ya abi ya hayır ya. Ya al işte evimize gittik.
Tamam neyse. Ya abi hadi ama ya. Şurada da bir cet var. Şöyle Jessie'yi uçak.
To the rescue!
Çok kötü çok kötü, kaçıyor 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 kaçıyor. Allah. Dur Jessie Jessie yapma yapma.
I rule this pool!
Ah ya abi ya. Ne zaman internetim düzgün olacak? Ya ya abi yeter ya. Ha.
That's a felony!
Ya.
And remember to stay hydrated!
Ya. Oğlum bu nasıl bir ilişki ya? İnternet sorunumla mı ilgileniyor, yoksa sorunumla mı? Neyse, dördün dördü kartı beş. Kalan jeton dört yüz seksen. Ana, şimdi ne işe yaradığını anladım arkadaşlar. Ben bu jetonların ne işe yaradığını bilmiyordum. Demek ki bu işe yarıyormuş. Böyle iki katlıyor. Yani katlama yapıyor. Gördüğünüz gibi aldığım jetonu böyle katlıyor. Altın yağmur etkinliğinden de aldım altınlarımı.
Time to make a splash!
Bu altın, şimdi diyeceksiniz ki oğlum bu altınları ne için biriktiriyorsun? Diye, diyebilirsiniz. Ha. Göstereyim ne için biriktirdiğimi. Benim hedefim Jessie'yi maxlamak. Ama maxlamak için gördüğünüz gibi yaklaşık yüz on dört tane güç puanı lazım Jessie'yi maxlamaya bilmem için. Ama ve lakin onu son on birinci seviye yapmam için iki bin sekiz yüzde altın lazım. Bu yüzden altında biriktiriyorum, anladınız mı? Ulan güzel bir şey gibimiz yok mu ya? Hadi lan Edgar girelim.
So awesome. I could do this if I wanted to.
Gördüğünüz gibi Edgar'ın da yeni rütbe yaptım. Teklif meklifler geldi. Bu arada istesem Colt'u dokuzuncu seviye yap yapabilirim. Çünkü burada gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş iki güç puanı var Colt'a. Alırım ve Colt dokuzuncu seviye olmay olacak kadar güç puanına sahip olur. Ve zaten o da alsam bile iki yüz elli altı kalıyor. Bu yüzden Colt'u istesem dokuzuncu seviye yapabilirim. Ama yapmayacağım. Neden?
Can't believe I have to do this.
Çünkü hedefimiz o değil. Oğlum zaman da ne kadar hızlı geçiyor lan. Daha bir maç at. Daha yeni ikinci maçı atıyorum ve ya. Ya ama abi artık gitme. Bak sinirleniyorum ama bak.
Gel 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 gel. <laughs> Adamın hiç beklemediğim bir anda çıktım abi. Tamam, güzel. Enerjimiz dört oldu. Tamam, neyse. Neyse, enerjimiz dört. En azından bu saatten sonra öyle öyle bizi almak kolay değil. Ultimiz de doldu.
Alone.
Görüyor musun? Ya ya yeter. Yeter ama. Ya. Ya abi yeter ama ya. Ya abi yeter. Ya ya abi yeter ama ya. Ya bu ne ya? Abi yeter ama ya. Ya ya yeter ama ya. Yeter ya, sinir oldum ya. Ya abi sinir oldum ama ya. Ya yeter, sinir oldum. Ya sinir oldum ya, delireceğim artık. Ya ya. Sinir oldum. Sinir oldum. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Telefonu. Sinir oldum. Yemin billahi sinir oldum.
Uh, back on the grind.
Hayatın en heyecanlı yerinde internetim gitti. Bak bir daha böyle olsa arkadaşlar. Sinirlenir. Daha sonra diyorlar bana. Lan sen niye video atmıyorsun diyorsunuz.
Uh, back on the grind.
İşte sonunda bu. Durmadan internetim gidiyor. Aslında. Ya ya. Ya ya yeter ama ya.
I could do this if I wanted to.
Ya abi bu nasıl işti ya? Hangi belayla uğraşacağım belli değil. Ya. İşte arkadaşlar sorumlusu ben değilim. Sorumlusu bu mal telefon. Oğlum, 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 oğlum. Yemin ederim az kaldı. Şimdi telefona kıracağım ha. Sonra diyorlar bana. Oğlum sen niye? Sen niye hiç video atmıyorsun diyorlar. Diyorsun bu mal telefon. Çırak. Bir şey yapamıyorum. Lan ben bu telefona sinir olayım.
Şuna bakın. Hiçbir şey yapamıyor. Arkadaşlar bana benden de sonra daha başka video yemin ederim sinir oldum. Bak videonun devamını da bari dünya yok etme oyunuyla yapayım. Bayağı bir V S attım bugün. Evet. Gördüğünüz gibi dünya. Bugün şimdiliğine dünya yok etme oyunu. Devamını da dünya yok etme oyunuyla idare edin. Gördüğünüz gibi yedi milyar sekiz yüz yedi milyar yedi yüz doksan bir milyon kişi yaşıyor burada. Şöyle Türkiye'de burada. Türkiye'ye zarar vermeyeceğim. Şu, şu silahı alayım. Evet, buraya sıktım. Bakın ne oldu? yüz altmış dört milyon insan değil. Şuraya vuralım çünkü bir milyar kişi yaşıyor burada. Evet. bir milyar üç yüz seksen milyon. Neyse arkadaşlar. Videonun burada sonuna gelelim. Dünya yok etme oyununu da büyük ihtimalle yakında yaparım. Hadi bakalım. Bay bay.